Yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şu an akşam saatleri, herkese hayırlı akşamlar olsun. Balkonu bütüdük. Biraz sildim camını mamını. Daha da çok işi var. Buradakileri balkona geçirdik. O kadar karışık, şöyle bakın. Mutfağı boyuyoruz. Bugün dursun dedim. Bu adam anlamadı bu akşam bunu boyayacak illaki. Bir kat geçti şöyle şu pavrazları. Zaten duvarı boyamayacağız. Duvarımızda bir şey yok. Siliyorum ben bunu, silinen boya. Ama tavan silinmediği için aa, çok da yorulduk. Zaten dünden hastayım. Hiç kafam iyi değil. üç kilo boyayı bütüdü. Şimdi öbür üç kiloya başladı. Sade buranın tavanı yapacağız. Duvarları tekrar sileceğim. Boya falan akıyor. Daha önce sildiydim ama yine el izleri falan. Bütün şey malzemeleri onlarda. Temizlik. Tavan yapmak çok zor değil mi? Mustafa, dilini yuttun herhalde.
Evet.
Allah.
Kavga etmeyin, zor tutuyorum kendimi.
Kavga. Kavga, biz bir iş yaparken kavga ediyoruz kesin de.
Kesin kesin.
Sen zıtlaşıyorsun. Bir oldu oldu diyorsun. Olmadı Allah Allah ben görüyorum. Hemen yaptım mı yaptım, boyadım mı boyadım seninkisi. Düz, düzgün yapacaksın. Yarın yapalım dedim burayı da. Yorulduk dedim.
Ya ben boyuna uğraşacağım ya. Benim işim var gücüm var ya.
<laughs> Ne işin var yarın?
Allah Allah.
Dün yaptın. Bugün de bir tek bugün işte. İşin var da ben hepsini birden yapamıyorum. Bak yoruldum, yıkılıyorsun hemen.
Bu boya da güzelmiş ha. Vallahi güzelmiş.
Kuruyunca bakacağız, şimdi değil.
Harikaymış vallahi.
De şu köşe, aspiratörün şu köşeyi sevmiyorsun işte. Orası o tutuyor mu bilmiyorum.
Hmm. Orası yağlanmış, zor tutar burayı. Burayı bir hafta pişmiyor değil mi?
Kurusun kurusun. Ha.
Kurum, kuruyup kuruyup da vuracağım işte. Peş peşe vurunca olmuyor. O taraf işte. Bu tarafta bir şey olmaya da.
Ben şuraya bir geçeyim de ondan sonra buraya vur.
Şöyle yine her yer boşalttık. Dolapların içini yaptıydım ben. Onlara bir şey olmaya. Yerlerde mellerde bir şey yok. Şöyle şurayı da örtülerini attım. Şöyle karanlıkta da beyazladı vallahi, sapsarıydı. Ali'nin arabası. Resim yani. Şöyle perdelerin bakın yine de üzülmüş. İyice yıkanınca iyice üzüldü. Yine de şimdilik takıverdim. Boş kalmasın diye. Şu taraf iyi aslında, yırtıldıydı da kestiydim, orası büyüyordu. Şöyle hep yaptım. İyi oldu ama halıyı malıyı da vereceğiz. Perdem bayağı gitmiş. Çürümüş artık, güneşten dokundukça gidiyor. Şimdilik dursun bakalım. Bir kere daha taktım, azıcık daha dursun bir hafta on beş gün. Yenisini yaptırana kadar. Şöyle camı bu tarafı sildim, o taraf. Sonra görüşelim sevgili izleyicilerim. Yapsın bütüsün. Bakalım. Yeniden herkese hayırlı sabahlar sevgili izleyicilerim. Akşam burayı yaptım Mustafa Usta, mutfağı da şöyle güzel oldu. Şöyle ben de topladım her yeri. Halıları vereceğim. Halıları topladım. Yerini merini, buranın camını, duvarını falan sildim. Şöyle, şöyle de şurada resimlerim var kaç seneden beri duruyor bunlar. Yeğenlerim, benim kız. Şu İzmir'deki Nurciş yeğenimin düğünü. Şu benim e, Kübra e, düğününde damadına. Şu Gülcan yeğenimin düğünü. Hepsinden hatıra. Bu da Kübra. Şöyle duvarı gösterirken gözüme Bu da Kübra. Bu da Emine yeğenimin düğünü. Tabi bununla daha dokuz on sene önce olanla resimlerimiz. Şurada Mustafa Usta ile ben çocukla biz oraya çok kalabalıktı. Aşırı kalabalıktı. Yer bulamadık. Ee, çocukla oynarken oraya oturduyduk. Öyle bize çekmişler. Biz de onu e, şey yapmadık böyle. Oraya koydum. Duvarlarını falan sildim. Kapısını, camını, her yerini, sandalyelerimi falan. Yerleri vallahi cifledim. İki kere sildim. Balkonda güzel olmuş. Şöyle temiz oldu yani. Ağırda kuruyunca. Örtülerini falan her şeyi attım. Şöyle örtüle vallahi balkonda. Bugün de hava biraz güneşli burada, iyi güzel. Ee, hep iki tarafta dolu yani ee, çamaşırına. Şöyle halılarım da burada. Hepsini çıkardım. Akşamüstü gelecek halıcı almaya. Bir tane daha var. O da salonda. Şu an oğlan yatıyor. O bugün izinli. Şöyle koridorlarım. Valla süpürge de burada. Yatak odasına girecek. Burayı da hallettim. Şu çekyatlarımın şuralarını falan sildim. Orası silinmeye. Sil sil zaten yüzü bir çeşit olmuş. Örtüsüz kullanmıyorum ben. Bayağı çok e, şey çekyatlarım. Şöyle camını falan her yerini sildim. Yerlerini, merlerini. Perdesini yıkamadım sevgili izleyicilerim. Niye yıkamadım? Size söylediğim gibi balkonun perdesi yırtıldı. Güneş artık yıkaya yıkaya eritmiş. Buraya yaptırmayı düşünüyorum. Bunu da balkona almayı düşünüyorum. O yüzden bir daha bir daha dak çıkar olmasın diye yani birkaç gün içinde Allah nasip ederse burayı hallederim diye. O yüzden tülünü atmadım. Oraya geçirirken yıkarım bir daha bir daha e, iş çıkmasın diye. Yani iki üç gün sonra falan şöyle kapısını mapısını her şeyini sildim. Bayağı da daha çok işim var. Salon duruyor. Ee, oğlan yatıyor orada bugün izinliler. Yarın herkes gider inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle aldım kornişlerini falan her şeyini. Ee, balkona da iki tane gerekiyor. Çünkü L tipi olduğu için bunları da bayağı kullandım da. Bunu o tarafa alayım. Ee, Buraya yenisini yaptırayım diye düşündüm. iki üç yere de baktım. Bir şey yapamadım da. Biliyorsunuz şurada da benim bir tane çekyatım var. Örtüsünü attım. Şunları siliyorsun, etiği bir çekiyorsun diye yeleğim şeyim or-, oranın üstünde. Daha da bir yanını yapıyorum, bir yanını karıştırıyorum falan. Çektim çekyatları falan, hep altlarını falan. Bayağı vallahi iki kere sildim, cifledim. Viladayla falan silmedim. Kolum da ağrıyor. Şöyle hallarım kaç günde geliyor onu da bilmiyorum valla. Ee, daha da çok işim var. Banyola da berbat. Mutfağı hallettim Allah'ın izniyle. Yatak odası da berbat. Tek tek böyle hepsini bir güne sığdırmayı düşünmüyorum. Tek tek, tek tek yaparsam daha öyle bir günde hepsini yapamıyorum. Şöyle vestiyerimin içini falan zaten yorganlarımı falan yazın şey yaptım. Havalandırdım, yıkayıcı yıkadım falan. Onunla temiz ama yine de içini dışını boş olan yerlerini falan sileceğim. Kapola var, kiler var falan falan bir sürü işle var. Ama mutfağımın işini epey bitirdim. Pek bir şey kalmadı. İşte böyle sevgili izleyicilerim, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bana destek olursanız sevinirim inşallah. Temizlik videosu buyuna buyuna da çekmeyin. İnşallah düzenleyince, her şeyimi yerleştirince çekerim bir daha. Bu arada temizlik yapıyorum diye bir şey de yapamıyorum. Allah emanet olun. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın sevgili izleyicilerim. Allah'a ısmarladık.